Merhaba, Hakan Akademi'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda Google Drive'da dosya ve klasörlerle yapabileceğimiz yükleme, indirme, kopyalama, taşıma ve silme gibi işlemlere değineceğiz. Eğer kanalımdaki videoları faydalı buluyorsanız lütfen videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Google Drive'da dosya işlemleri yaparken kullandığımız menülerin başında yeni menüsü geliyor. Buradaki butona tıkladığımızda klasör oluşturma, dosya yükleme ya da Google Drive ailesinin içinde bulunan uygulamalardan birinde yeni dosya oluşturma gibi seçeneklerimiz var. Aynı menüye dosya yöneticimizin herhangi bir yerine, boş bir yerde sağ tıkladığımızda da ulaşabiliyoruz. İki menü arasında işlev bakımından, seçenekler bakımından hiçbir fark yok. Birebir aynı işlemi yapabiliyoruz. Şu anda ben Drive'ım klasörünün içindeyim. Derslerimin biriyle ilgili bir klasör oluşturmak istiyorum. Geliyorum yeni klasöre. Bana hemen klasörümün adını sordu. Burada örnek bir tane veri tabanı şeklinde yazıyorum ve oluştura tıkladığımda klasörümü oluşturmuş oldu. Bu işlemi istediğiniz yerde, istediğiniz klasörün içinde tekrarlayabiliyorsunuz. Mesela geldim veri tabanı klasörünün içinde sınavlar diye bir klasör oluşturmak istiyorum. Yine yeni klasör dedim. Sınavlar yazdım ve oluştur dediğimde klasörümün oluşturmasını sağlıyorum. Klasörümüzü oluşturduktan sonra biraz da dosya yükleme yapalım. Dikkat ederseniz boş bir klasöre geldiğimizde ister yeniye tıklayın, ister dosyayı buraya sürükleyip bırakın diye bize bir bildirim yapıyor. Yani ben bilgisayarımdaki dosya yöneticiden bir dosyayı alıp buraya sürüklediğimde otomatik olarak yükleme işlemini gerçekleştirebiliyorum. Biz uzun yoldan yeni menüsüyle yapalım işlemimizi. Geldim, yine sağ tıkladım, dosya yüklediğim diyorum. Bunu dediğimde en son seçtiğim klasörlerden birini gösteriyor bilgisayarımda. Herhangi bir dosyayı ya da birden fazla dosyayı sisteme yükleme yoluna gidebiliyorum. Seçimimi gerçekleştirdikten sonra aç dediğimde yüklemeyi yapacak. Ben bu klasörde ne kadar dosya varsa hepsini seçip yüklememi yapacağım. Aç dediğimde dosyaların boyutuna ve benim bağlantı hızıma bağlı olarak yükleme işlemini gerçekleştiriyor. yedi tane dosyanın tamamını yükledi. Dikkat edin, ödev bir diye bir klasör vardı, onu yüklemedi. Bunun sebebi şu, dosya yükle dediğimde sadece dosyaları dikkate alıyor. Orada seçtiğim klasörleri kapsam dışında bırakıyor. Google Drive böyle bir ayırda gidiyor. Ne yapacağız? Klasörleri de istiyorsak yine sağ tıklayacağız. Bu sefer klasör yükle komutunu kullanacağız. Bu komuta tıkladığımızda bakın az önce gözüken dosyalar artık gözükmüyor. Benden bir klasörü seçmemi ve yükle dememi bekliyor. Haliyle ben ödev klasörümü yüklemek istiyorum. Ve işlem yine aynı şekilde gerçekleşiyor. Burada güvenilir bir kaynaktan mı yükleyip yüklemediğimi sordu bana. Yükle diyerek onaylıyorum.
beş tane dosyam varmış klasörüm içinde. Hepsini tek tek yükleyerek sisteme aktardım. Eğer ödev bir klasörüm içinde ikinci, üçüncü bir klasör olsaydı onları da yine aynı şekilde yükleyecekti. Böylece daha kapsamlı onlarca, yüzlerce dosyayı bir anda yükleme gibi bir amacınız varsa kullanabileceğiniz bir özellik oluyor. Geri dönelim klasörümüze. Dosyalarımızı yükledikten sonra neler yapabiliyoruz bu dosyalarla? İlk yapabileceğim şey taşıma işlemi. Taşıma işleminde dosyayı ister sağ tıklayıp taşı diyebiliriz şuraya taşı işlemiyle. Ya da aynı klasör içindeki farklı yerlere taşımak istiyorsak ismine tıkladıktan sonra sol tuşumuz basılı iken taşıma işlemini de gerçekleştirmemiz mümkün. Ya da yan tarafta menülerimiz vardı hatırlarsınız. Oradan istediğimiz yeri seçip taşıma işlemini yapabiliyoruz. Gelin biz şuraya taşı işlemini kullanalım. Burada sağ tıkladım. Şuraya taşı diyorum. Ve bana Google Drive hesabımdaki klasörleri gösterdi. Öncelikli olarak içinde bulunduğum klasör var. Geri dedim. Hesabımdaki bütün klasörler içinde şuradaki okları ya da yukarıdaki geri okunu kullanarak dolaşıyorum. Evet, burasıdır diye karar kıldığımda da gelip buraya taşı diyerek dosyamın oraya aktarılmasını sağlamam mümkün. Ya da baktım ki işte bu klasörler benim için yetersiz. Gelip buradan yeni klasör oluşturup o anda seçili olan klasörün içinde yeni bir klasör oluşturarak da taşıma işlemini gerçekleştirmem mümkün. Gelin ben buraya taşımayı gerçekleştireyim. Dosyam artık öğrenci kayıtları adındaki klasöre taşınmış oldu. Tıkladığımda da deneme D B dosyamın orada olduğunu görebiliyorum. Bunun yanında dosyaların isimlerini değiştirme yoluna da gidebiliyoruz. Onun için de yine sağ tıkladıktan sonra yeniden adlandır dememiz gerekiyor. Tıkladığımız anda dosyanın adı ve noktadan sonra gelen uzantısını ayrı bir şekilde değiştirebiliyoruz. Mesela ben bunu ödev üçe dönüştürmek istersem oraya yazmam yeterli olacak. Böylece dosyamın adını değiştirdim. Ya da dosyanın bir kopyasını, yedeğini almak istiyorum. Yine sağ tıklayacağım. Bu sefer kopya oluştur diyeceğim farklı olarak. Tıkladığımda dosyanın bana hiç sormadan bir kopyasını oluşturuyor. Tabi burada bilgisayardan ufak bir farklılık söz konusu. Bakın orijinal dosyam neydi? Ders örnek üç S Q L diye bir dosyaydı. Adlandırılmış haline baktığımızda ise ders örnek üç S Q L adlı dosyanın kopyası diyor. Bu durum dosyayı bilgisayarımıza senkronize ettiğimizde bir sıkıntıya neden olabilir. Neden? Bilgisayarımız noktadan sonra yazan üç ya da daha fazla harfli kısma bakarak dosyanın türünü algılamaya çalışıyor. Ama burada noktadan sonra baktığımızda sadece S Q L harfleri değil, adlı dosyanın kopyası şeklinde uzun uzadıya bir ifade olduğunu görüyoruz. Bilgisayarımızın bu dosyayı doğru düzgün okuyabilmesi için ufak bir değişiklik yapmamız yerinde olacaktır. Ben geldim buradan Örnek dosya alt tire bir şeklinde ayırt edilmesini sağlayacak ya da yedek gibi bir isimlendirmeye giderek bu dosyanın ne olduğunu uzantısını bozmadan belirtmemde fayda var. Dosyalarımızda yapabileceğimiz bir diğer işlemse indirme. Şu anda bütün dosyalarım bulutta depolanıyor ve eğer bilgisayarıma senkronizasyon yazılımını indirmediysem, farklı bir bilgisayar kullanıyorsam tarayıcı üzerinden hesabıma ulaştıktan sonra bu dosyaları indirmem gerekecek. İşlemi yapmak için indirmek istediğim dosyaya gelip sağ tıklamam gerekiyor. Mesela ben buradaki otomasyon gözetmen dosyasını indireceksem üzerine sağ tıkladıktan sonra menüden indir demem gerekiyor. Bunu yaptığımda dosyanın bir kopyası bilgisayarımdaki indirilenler klasörüne indiriliyor ve üzerinde normal bilgisayardan yapabileceğim işlemleri yapabiliyorum. Eğer söz konusu birden fazla dosyaysa işleyiş biraz değişiyor. Mesela ben şu dört dosyayı birden indirmek istiyorum. Bu sefer Google Drive indir dediğimde bana dosyayı dört farklı parça şeklinde değil zipleyerek sunacak. Mesela geldim burada indir dedim. Dosyaların öncelikle sıkıştırılmasını yapıyor. Dosya boyutuna göre hazır olduğunda tekrar indirme işlemini gerçekleştiriyor. Drive Download gibi bir isimle bana sunuyor. Tıkladığımda bu dosyanın içeriğini net bir şekilde görebiliyorum. Benim seçtiğim dört dosyanın tamamı da burada arşiv içinde bana sunulmuş oluyor. Kapatalım bunları. İndirme işlemi de bu şekilde. Klasörlerde de yine indirme yapabiliyoruz. Onlarda da birden fazla dosyada olduğu gibi önce bir arşivleme, ardından indirme gerçekleştiriliyor. Dosyalarımızda yapacağımız bir diğer işlemse silme ve geri alma işlemleri. Bunun için silmek istediğimiz dosya ya da klasörün üzerine sağ tıklıyoruz ve gelen menüden kaldırı seçiyoruz. İstersek yukarıdaki seçenekler arasından yine çöp kovası simgesiyle gösterilen kaldıra tıklayabiliriz ya da bilgisayarımızdaki delete tuşuna basarak da silinme işlemini sağlayabiliriz. Tıkladığımızda dosyayı çöp kutusu denen klasöre gönderiyor ve burada geri almamız için bize bir seçenek sunmuş. O dosyaları görmek için gelip buradan çöp kutusuna tıkladığımızda en son sildiğimiz dosyayı görebiliyoruz. Buradan ne yapabiliriz? Dosyaya sağ tıklayarak istersek geri yükleme ya da tamamıyla silme yoluna gidebiliyoruz. Bu seçenekler bize sunulmuş. Geri yükle dediğimizde hangi klasörden sildiysek oraya geri dönecek. Tamamıyla sil dediğimizde ise dosya tamamen tarihin tozlu sayfaları arasındaki yerini alacak. İstersek buradaki çöp kutusuna tıklayarak da çöp kutumuzdaki bütün dosyaların tamamen silinmesini sağlayabiliyoruz. Burada Google'ın bir sınırlaması var. otuz gün boyunca dosyalar saklanıyor. otuz günü dolduran bütün dosyalar tek tek siliniyor. Böylece otuz gün boyunca Google bizim için dosyaları saklıyor. Çöpümüzü boşaltalım. Geçsin tamamen. Evet, böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Siz de videolarımı faydalı buluyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi ihmal etmeyin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.